Selamlar arkadaşlar. Luna Classic U S D Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic fiyat beklentisi, Do Kwon üzerindeki iade sürecinin detayları, Bitcoin'deki yükseliş üzerine duracağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerek kanalımızın büyümesi gerekse motivasyon açısından aboneliklerinizi hepinizden bekliyorum. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında buraya da katılarak sorularınızı sorabilir, sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Luna Classic direnç seviyesi olan üç sıfır yirmi bire yakın seviyelerde devam ediyor ve bu hareketliliğin üç sıfır yirmi bir civarlarında korunacağını biz düşünüyoruz. Gerilerse on dokuz bin beş yüz bantlarının altına geldiği takdirde yine bir üç sıfır on yedilere kadar gerileyebilir. Gerek canlı yayınlarımızda gerek videolarda da yine bunları sizlere sık sık anlatmaya ve aktarmaya çalışıyoruz. Ve bunun yanı sıra bizlerin gündeminde olan Do Kwon'un iade süreci var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde J-, e, Wall Street Journal tarafından Do Kwon'un Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edileceği haberleri gelmişti. Ve bu iade tarihinin de burada on beş Aralık olması bekleniliyor. on beş Aralık tarihiyle birlikte arkadaşlar bir iade süreci gelebilir Do Kwon tarafından. Bu yüzden bu Do Kwon Amerika Birleşik Devletleri kripto sıkılaşması yönündeki açıklamalar ile birlikte yine Do Kwon tarafından gelecek gelişmelerin de bizler için önemli olduğunu sizlere belirtelim. U S D Classic'te yine bir yukarı yönlü hareketlilik gelerek sıfır dört yüz elli yedi dolarlara kadar bir yükseliş geldi. Yine yükselişin devam etmesi uzun vadede hem Luna Classic'te hem de U S D Classic'te karşımıza çıkması bekleniliyor. Ki baktığımız zaman yakım miktarlarında artışların meydana geldiğini görüyoruz. Özellikle hacim hareketliliklerinden sonra yakım miktarlarında gördüğünüz üzere hacim düşüklüğünde elli bin, kırk bin, maksimum yüz binleri görürken burada yüz bin minimum fiyat olarak görülüyor ve iki yüz elli bin, beş yüz binlik bir, e, beş yüz milyonluk yine yakımlar yapılıyor. E, bu yapılan yakımlar da tabii ki uzun vadede bizler için önemli ki U S D Classic bandına baktığımızda özellikle hacim artışı sonrasında yapılan bir milyon beş yüz binlik, e, bir milyon dört yüz binlik yakımların yanı sıra geçtiğimiz günlerde yedi Aralık'ta beş yüz binlik bir yakım da gerçekleşti. U S D Classic'in stabil coin haline geldiğinde bu yakımları da ciddi oranda bizleri fiyat potansiyelini yükselteceğini düşünüyoruz. Luna Classic fiyatlarında bir A T H beklentisi var arkadaşlar. Lunc fiyatları bir A T H yapıp dört sıfır altı kırmasını beklendiğini ve ardından da market değerinin kırk milyar dolar olması ve bunun da bizi sıfır yedi bandına kadar, çift sıfır yedi bandına kadar rahatça götürebileceğini düşünen açıklamalar karşımıza çıkıyor şu anda. Do Kwon'u çıkartacaklar, biraz yakım desteğiyle bizi beklediğimiz bir dolar bandına kadar çıkaracaktır açıklamaları var. E, Do Kwon'un serbest kalmasıyla evet bizleri bir beklenti yükseliş gerçekleştirme ihtimalleri bulunuyor güven ortamının tekrardan yakalanmasının ardından. Ancak fiyat A T H'ın yapması bizler için kritik ve bizlerin de fiyat beklentisinde bu olay A T H beklentisi var. sıfır yirmi bir bin direnci korunduğu takdirde yukarı yönlü hareketlilik dediğimiz gibi elbette ki gelecektir.
Bitcoin kısmına bakalım. Bitcoin kısmında kırk dört bin yüz seksen bantlarında devam ediyoruz. kırk dört bin yedi yüzlere kadar dün e, gece saatlerinde bir yineleme geldiğini söyleyebiliriz akşam saatlerine doğru. Yine bu hareketlilik de bizleri heyecanlandırdı. Bitcoin'den yeniden bir top noktalar, yeniden bir yükseliş bekliyoruz. Düzeltme beklentisi de analizciler ve ekonomistçiler tarafından beklendiğini söyleyebiliriz. kırk iki bin beş yüz ve kırk binlere kadar da bir gerileme düzeltmesi gelebilir. Bu geldiği takdirde altcoin'ler negatif olarak etkileyecektir. iki bin yirmi dört Mega Boğa başlangıcı olarak da yılbaşına kadar, yılbaşına hatta iki bin yirmi dört yılına potansiyel bir yükselişte girme ihtimali Bitcoin'in bulunduğunu sizlere belirtelim arkadaşlar. Sizler de bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalı, kanalımızın büyümesi ve motivasyon açısından bizler için önemli. Telegram grubumuza katılarak da sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Bunun yanı sıra Gate nokta i o'nun sunduğu Startup davet kanalından bahsetmek istiyorum. Airdrop kazanmak için arkadaşlar bu startup'ın etkinliğini Gate nokta i o düzenliyor. Bizler de aktif olarak hem Gate nokta i o'da canlı yayınlar yapıyoruz hem de Gate nokta i o kullanıcısıyız. Etkinliklerinden, airdroplarından yararlanıyoruz. Startup nedir olarak baktığımızda startup kullanıcıların potansiyel projelerini keşfedebileceği, startup aboneliğine katılabileceği ve ücretsiz token airdroplar alabileceği dünyanın en büyük token lansman platformu olarak karşımıza çıkmış ve yenilikçi ve gelişmiş projeler için token lansman platformu olarak karşımıza çıkıyor ve güncel airdroplar ve yapılacak airdroplar burada bizlerle paylaşılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere airdroplar ile birlikte de uzun vadede güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Cebinizden hiçbir miktar çıkmadan sadece airdrop başvurusu yeterliliklerinizi sağladığınız takdirde belirli sayıda airdroplar alabilir ve bu airdroplar ile birlikte uzun vadede kazançlar sağlayabilirsiniz ki burada yaklaşan airdropları bizlere paylaşılmış gördüğünüz üzere. Burada da isterseniz Telegram grubumuza gelip bana belirttiğiniz takdirde Startup'a airdrop'una nasıl katılabilirim, bu airdropları nasıl alabilirim yönelik bağlantı linkini de sizlerle paylaşırım. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.